Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi gizli dikişin kola nasıl uyarladığımı göstereceğim. Şöyle kıyafetimizin kolunu şu şekilde e, bir evimizde şöyle bir dantelimiz varsa bakın şu kadar boyutu yeterli. Şöyle kola doğru şöyle kol şeklinde ölçüp kesebilirsiniz. Şu şekilde yerleştirdim. E, ipimi de aslında dikerken kıyafetiniz hangi renkse buna göre ip ayarlarsanız hiç görünmez. Şimdi daha anlaşılır göstermek için ben açık renk kullanacağım. İpimi taktım ve şimdi şuradan en alttan ipimi geçirerek dikişime başlıyorum. Şöyle tutarak yapıyorum ve aynen çıkış noktasına batıyorum ve biraz ileriden şu şekilde çıkıyorum. Şuradaki tam ipin çıktığı noktadaki ipi alıp iğneme doluyorum etrafına ve bu şekilde çektim. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi tekrardan aynı ipin çıktığı noktaya, sürekli şu ipin çıktığı noktaya batacağız. Bakın yine aynı noktaya batıyorum ve biraz ileriden şu şekilde çıkıyorum. Yine şu ipin çıktığı noktayı iğneme doluyorum ve çektiğim zaman şöyle bir görüntü oluyor. Yine ipin çıktığı noktaya batıyorum. Birazcık ileriden iğnemi çıkartıyorum. İpi iğneme doluyorum. Şu şekilde. Yaptığım hareket sadece bu kadar. Bakın çektiğim zaman da şöyle bir görüntü oluyor. Ayrıca e, bu dikişin adı zincir işi. Normalde e, hiç sökmeden gittiğimiz zaman zincir işi olarak bu dikiş devam eder. Şöyle dantelimizi de düzleyerek devam ediyorum. Bakın yine ipin çıktığı noktayı iğneme doladım ve çektim. Bakın yine şu ipte her şey bitiyor. Bu ipin çıktığı noktaya iğneme batırıyorum. Biraz ileriden iğnemi çıkarıyorum. Yine o ipi alıp iğnemin etrafından dolandırıyorum. Ben size göstermek için şu kadar yaptıktan sonra gizli dikişin nasıl oluştuğunu göstereceğim. Şimdi söker gibi iğnemi geriye çıkardım. Şimdi şu ilmekleri tek tek bakın şöyle boşa aldığım zaman şu şekil oldu.
Şimdi şuradaki ipimi birazcık çektiriyorum. Bakın şu an ip, ipimin hiçbiri görünmüyor. Şöyle diktiğim yer. Bakın dikmiş oldum. Arasını göstereyim. Ve buradan hiç dikiş görünmüyor. Yani bu gizli dikiş oldu. Sökmeden önceki hali de zincir işiydi. E, bu şekilde bütün kolu yaparak e, bileğimize göre ayarlıyoruz. Şöyle şöyle bir görüntü oluyor. Bu dantelin büyüklüğü de istediğiniz şekilde size kalmış. E, gizli dikiş bu şekilde yapılıyor.